Efendim YARIYIL TATİLİNİN BAŞLAMASIYLA BİRLİKTE ÇOCUKLAR da okula gitmedikleri zamanlarda ekran başında daha fazla vakit geçirmeye başladı. Uzmanlarsa ebeveynleri uyardı.
Bilgisayarla, tabletle oynuyor.
3-3,5 saati geçerse tehlike başlıyor.
Bu konuda çocuğunuza... Tabii ki, hadi söyle bakalım.
Bu veliler niye her şeye karışıyor acaba? Biz de oynamak istiyoruz. Biz de oynamak istiyoruz.
Çocuklar oynamak istiyor, anne babalar onları tehlikelerden korumak.
Oyun oynuyorum.
Çocukta öfkeye, aileden uzaklaşma yol açıyor. Ekran yemeği tetikliyor, obeziteye kadar gidebilir.
Karneler dağıtıldı, milyonlarca öğrenci yarı yıl tatiline başladı. Çocuklar için eğlence demek ama uzmanlara göre tehlike de kapıda. Tablet, telefon, oyun derken çocukların ekran başında geçirdiği süre özellikle tatillerde hızla artıyor. Peki bu durum çocukları nasıl etkiliyor?
Sosyalleşmelerini, aileleriyle vakit geçirmelerini kısıtlıyor. Bir dikkat dağınıklığına yol açabiliyor. Okula adaptede zorlanıyorlar.
Çalıştığımız için buna engel olamıyoruz.
Mümkün olduğu kadar takip ediyorum. Sıkmadan, dinlenerek, program yaparak.
Annemin izniyle bir saat telefon alıyorum.
Şu an uğraşacakları ekstra bir şey olmadığı için telefon, tableti almak zorunda kalıyorlar.
Bu veliler niye her şeye karışıyor acaba? Biz de oynamak istiyoruz.
Peki aileler çocuklarını bu dijital bağımlılıktan nasıl korumalı? Tatilde ekran süresi ne kadar olmalı?
Kutu oyunları oynayabilirler, beraber boyama yapabilirler, dizi film etkinlikleri yapabilirler, beraber mutfağa girebilirler. Ödül veya ceza yöntemi yapılmadan günlük ekran süresi 1 saat ve 2,5 saat olmalıdır. Yatmadan 1 saat önce mutlaka ekrana son vermeli.
O kısıtlı sürede de ekrandan ne olacağı önemli.
Ne izlediği, ne oynadığı mutlaka çocuğun bilinmelidir. Çocuk bir köşede tableti veya telefonu alıp tek başına oturmamalıdır.
Bir çocuk eğer başarılıysa bunun takibi anne babadır.